Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jeomorfoloji Derneği Kariyer Günleri kapsamında Kamu Kurumlarında Jeomorfologlar serisinin ilkini gerçekleştiriyoruz. Ben Jeomorfolog Murat Yaman. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konuğumuz Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde Şube Müdürü olarak görevli Jeomorfolog İlker Alan Bey. İlker Bey, bize katıldığınız ve genç meslektaşlarımıza tecrübelerinizi aktaracağınız için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi İlker Bey'in kısa bir özgeçmişini sizlerle paylaşacağım. Ardından kısa bir hatırlatmamız olacak ve sözü tecrübelerini aktarmak üzere İlker Bey'e bırakacağım. İlker Alan 1966 yılında Edirne Uzunköprü'de doğdu. 1989 yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Coğrafya Bölümünden mezun olduktan sonra 1993 yılında Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Fiziki Coğrafya Anabilim Dalı'nda Giresun Sarp Kıyı Şeridi'nin yağış özellikleri konulu yüksek lisans tezini tamamladı. Halen aynı enstitüde Profesör Doktor İhsan Çiçek yönetiminde Trakya'da iklim değişikliğinin ayçiçeği tarımına olası etkileri konulu doktora tez çalışmalarını sürdürmektedir. İlker Alan 1992 yılında Devlet İstatistik Enstitüsü Başkanlığı'nda devlet memuru olarak çalışmaya başladı. 1997 yılında Güneydoğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na naklen geçerek çalışma hayatına bu kurumda jeomorfolog olarak devam etti. 1999-2003 döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nda danışman olarak görev yaptı. Akabinde Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne geçerek Çanakkale Meteoroloji İstasyonu'nda 9 ay kadar görev yaptıktan sonra Genel Müdürlüğü'ne tayin edilerek Klimatoloji Araştırma Şubelerinde jeomorfolog olarak çalışmaya devam etti. 2017 ve 2020 yılları arasında Yazılım ve Donanım Şube Müdürlüğü görevini yürüttü. Çalışma hayatı boyunca coğrafi bilgi sistemleri ile ilgilendi. Görev yaptığı kurumların temsilcisi olarak Harita Genel Müdürlüğü, Bakanlıklar Arası Harita İşlerini Koordinasyon Kurulu'nun Bilimsel Araştırma Komisyonu, Yönetmelikler Komisyonu ve Büyük Ölçekli Harita Yapım Yönetmeliği çalışmalarına katıldı. Türkiye Coğrafi Veri Altyapısı Çalışmaları Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığı'nın Bilgi Toplumu Stratejisi Eylem Planı'nın 47. Kısmı, Eylem 36, Kamu Yönetiminde Modernizasyon çalışmaları ile Coğrafi Bilgi Sistemleri Yönetmelikleri ve Kanun çalışmalarında kurum temsilcisi olarak katılım sağlayan meslektaşımız halen Meteorolojik Veri İşlem Daire Başkanlığı'nda Veri Kontrol ve İstatistik Şube Müdürlüğü görevini sürdürmektedir.
Sunum öncesinde bir hatırlatmamız olacak. Konuyla ilgili konuşmacıya yöneltmek istediğiniz sorunuz veya katkınız var ise YouTube'daki canlı yayınımızın yorumlar kısmında yorum olarak belirtebilirsiniz. Sunum sonunda soru cevapları alacağız. Sunumunu yapmak üzere ve tecrübelerini paylaşmak üzere sözü jeomorfolog İlker Alan'a bırakıyorum.
Sanıyorum söz bende Murat.
Evet İlker Bey.
Sesim geliyor mu? Herkes duyuyor mu? Onu çekelim.
Evet geliyor İlker Bey şu an.
Öncelikle herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Jeomorfoloji Derneği'ne bizi bir araya getirip buluşturmasından dolayı başta Hüseyin Turoğlu hocama ve Çağlar hocama saygılarımı sunuyorum. Emeği geçen başta sen olmak üzere Murat'a, Şakir arkadaşımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Benim daha önce bu sunumu Jeomorfologlar Derneği'nin toplantısını veya jeomorfoloji ile ilgili toplantıda yapmıştım. Murat onunla ilgili konuş. Belki buna bağlı kalmayız. Daha sizden gelecek sorularla bir takım yönlendirmeler olabilir. Onu o şekilde devam ederiz. Öncelikle sözlerime başlarken herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi ben sözlerime tartıştım. Jeomorfolog nedir, ne değildir üzerine başlamıştım. Ahmet Ertek Hoca'nın 2016 yılındaki bir yayınından 1760 1750 sayılı Yükseköğrenim Kanunu'na dayalı her bölüm kendi kürsülerinde veya bugünkü anlamda anabilim dallarında lisans üstü eğitim çerçevesinde doktora yapanlara, yüksek lisans yapanlara fiziki coğrafya kürsülerinde jeomorfolog kadrosu, özellikle tezi fiziki coğrafyadan olanlara, jeomorfoloji tezi yapanlara da jeomorfolog kadrosu verilir diyor ve işte MTA, DSİ, toprak su ve yansıda gördüğünüz kurumlarda, belediyelerde şu andaki bilmiyorum katılımcılar kimler var ama büyük bir kısmı yerel yönetimlerde çalışan arkadaşlarımız jeomorfolog olarak görev yapabileceğini söylüyor. Bunun dışında benim bildiğim Orman Genel Müdürlüğü'nde kadrolar var, afet işlerinde var, eski köy hizmetlerinde vardı. Bir tane de benim zamanımda alındı. Güneydoğu Anadolu Projesi'ydi, Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı'nda. Sonra rahmetli Oğuz Hoca'nın eserlerinden alıntı yaparak bu jeomorfologlar ne yapar sorusuna bir baktığımızda işte jeomorfolojik haritalama, kuaterner jeomorfolojisi yansıda görüyorsunuz çalışmalar ama benim gözlemlediğim kadarıyla bu konularda çalışan pek arkadaş yok.
Bir MYT'da çalışan Cengiz Yıldırım Hoca varmış benim bildiğim ama onun dışında başkaları var mı? Meteorolojide ben ve benden sonra mezun olanlar ama bunların bir kısmı meteoroloji meslek lisesi mezun olduğu için çalışabiliyorlar. Onun dışında diyeyim ki sivil kaynaktan memur olarak atanabilen birkaç arkadaşımız var yani. Ama ben şimdi sevinerek görüyorum ve takip ediyorum ki özellikle Murat'ın ve Ömer Ünsal'ı iyi tanıdığım için onlar ve yazışmalardan, kurumlardaki coğrafyacılar yazışmalarından takip ettiğim kadar bayağı yerel yönetimlerde jeomorfologlar bir seviyeye gelmişler. Şimdi kamu sektöründe jeomorfolog olmak yani gerçekten çok zor. Şu görmüş olduğunuz böyle bir taş gibi ortada kalık vaziyette duruyoruz. Yani bizim şu anda Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeki, yani sayıyorum hatta yansıda isimlerini de görüyorsunuz yani. 6 bir de ben 7 arkadaş çıkıyoruz. Yan taraftaki alttakiler de başka meslek mensubu olup ama Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi veya başka fakültelerde coğrafyada, fiziki coğrafyada yüksek lisans ve doktora yapmış olan arkadaşlarımız var. Yani matematikçisi var, jeodezi, fotogrametri mühendisi var, ziraat mühendisi var, astronom var. Yani bunlar da mesleki yakınlaşma anlamına güzel katkı sağlayan arkadaşlar olarak değerlendiriyorum yani kendilerini. Yani kamuda jeomorfolog olmak gerçekten çok zor yani. Yani hatta ben kendi tabirimle yaşlı, relikt, fosil bir kadro olarak değerlendiriyorum bunu. Yani biraz çuvaldızı kendimize batırıyorum. Murat'a söylemiştim daha önce 2004-2007 yılında Antalya'da Nehir Havzaları Kongresi'nde biz Profesör Doktor Hüseyin Turoğlu'yla tanıştık. O gün bugün bu jeomorfologlar nasıl kurtulur sorusuna cevap arıyoruz. Neler yapılabilir? Hüseyin Hoca belki hatta işte şu anda bizim kurumumuzda Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde yansımış olduğumuz mavi isim, mavi renkle bilmiyorum seçilebiliyor ama bunlar havacılık alanında çalışıyor. Tabii bunların aslında jeomorfologlukla ve coğrafyacılıkla bir direkt bağlantıları yok, doğrudan bağlantıları yok. Yani Özgür ve Yaşar bunlar havacılık meteorolojisinde çalışan, kaza kırım ilgili raporlar hazırlayan arkadaşlarımız. Ahmet Er Yılmaz tahmin ve analiz şubesinde çalışan, yani çalışma hayatının tamamını tahmin ve analiz konusunda geçiren bir arkadaşımız. Ben şu anda şube müdürlüğü görevi yapıyorum ama esas benim uğraştığım alan bilgi sistemleri ve uzaktan algılamayla uğraşıyorum. Klimatoloji ve araştırmayla biraz uğraştım yani. Mustafa Gencer de 88 DTCF mezunu, hidrometeorolojide çalışmış bir abimiz yani benden bir dönem önce.
Bu şekilde çalışıyoruz yani. İşte yansıda şimdi sizinle paylaşıyorum. Bir zamanlar Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde yaklaşık 35 kişi olan kadro 2012'de 17 2017'den sonra, 2012'den sonra düzeltiyorum. Emekli olanları görüyorsunuz. Yani resmen isim isim sayıyorum. Şu anda 6, yani 7 tane gördünüz orada 6, bir de ben 7 idik ama bir arkadaşımız jeomorfolog kadrosu yok üzerinde. Yani o normal coğrafya mezunu olarak yani gözüküyor. Ve birebir de kendilerini tanıyorum ve yavaş yavaş erozyon artıyor. Yani o yüzden böyle hani yansıda da böyle bir şey yaptım. 6'dan da her an bir tanesi, iki tanesi gidebilir ki aramızda doçent olan bir arkadaşımız da var. Yani Ali Ümran Kömüşçü, İstanbul coğrafya mezunu. Yani niye böyle oldu peki? Yani bu niye erozyon oldu? Hani ben bunu değinmek istiyorum, buna değinmek istiyorum. Jeomorfologlarla ilgili 657 sayılı kanunun 190 sayılı cetvelin ekinde bir takım düzenlemelerin yapılması gerekiyordu. Anayasa Mahkemesi bununla ilgili bir takım kararlar vermişti. Hatta bu akşam bağlanırım bilmiyorum. Ahmet Er Yılmaz o zamanlar Jeomorfologlar Derneği'nin yönetiminde bilgi sahibi ama başka bir zaman belki bilgi verebilir. Jeomorfolog kadrosunu ancak yüksek lisans yapan kamu personeline takas yoluyla vermek mümkün yani. Yani bu çok çok zor bir şey yani. Hele kurumda herhangi bir jeomorfolog kadrosu yoksa mümkün değil yani gibi bir şey. Çünkü Devlet Personel Başkanlığı'yla sizin kurumun Personel Başkanlığı bir araya gelecekler. O kurumda jeomorfolog kadrosuna ihtiyaç var mı? Varsa bunu anlaştıktan sonra Maliyeden, Maliye Bakanlığı'ndan o kuruma bir tane kadro ihdas edilecek ve bu resmi gazetede yayınlanacak. Yani oldukça uzun bir süreç yani. Çok zor. Yani kurumlarda mevcut olan kadrolar var ama artık onlar da azaldı. Ne oldu? Kurumlar bunları iade edip kendi ihtiyaçlarına göre, o günkü idarecilerin bakış açısına göre iade ediyorlar. Eğer şimdi hani böyle bazen beni arıyor arkadaşlar, işte jeomorfolog olduğumu bilenler, nasıl geçebiliriz kuruma, neler yapılır? Eğer şimdi kurumda bir jeomorfolog kadrosu var ise birin üçü, yani çok yüksek bir derece. Yani normal mezun bir arkadaşımızın bu kadroya atanması için en az bir 6-7 sene, 8 sene veya daha fazla, yani 8 sene yetmez, 12 seneden fazla bir zamana ihtiyacı var. Yani ancak o da 3 derece aşağıya bir kadro verebilirlerse, torba kadro verirse. O yüzden kurumlar bu boş kadroları, birinci derece kadroları da iade edip yerine 8'in biri, 7'nin biri, 6'nın biri gibi kadrolar da çekmedikleri için gerçekten çok zor bir durum. Yani bizim şu andaki kamu kurumlarına yani naklen işte öğretmen olan arkadaşlarımızın jeomorfolog olarak geçmesi yani çok zor. Ancak belli bir seviyede öğretmenlikte bir 10-12 yıl hizmet ettikten sonra dereceleri Aşağılara indikçe, düştükçe belki bir naklen geçiş olabilir yani. Ama çok zor yani. <clears throat> Ben kendi kafamdan hani istihdam nasıl sağlanabilir diye düşünürken 2000'den bu yana benim takip edebildiğim kadarıyla bazı arkadaşların isimli İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de bir kişi AKOM oluşturulurken herhalde kadro kurulmuş ama diğerleri belediyelerde, yerel yönetimlerde. Murat'ı ben iyi tanıyorum yani Balıkesir'de, Ömer Ünsal Üsküdar'da, Ahmet Davran vardı Konya Büyükşehir'de, hala orada mı kendisiyle görüşemiyoruz. Yani bu arkadaşlarımız özellikle coğrafi bilgi sistemleriyle ilişkili iş ve işlemlerin olduğu şubelerde çalışıyor yani, çalışabiliyor. Tabii bizim ne yapmamız lazım? Yani istihdam nasıl sağlanır? Öncelikle meslek olarak tanımlanmalı. Bunu Murat da yakından takip ediyor. Biz Jeomorfoloji Derneği olarak öncelikle Jeomorfologlar Derneği'nden bir ayrıldık. Yeni bir dernek oluşumuyla bununla ilgili toplantılar yaptık. Sonunda bu yani bir meslek olarak tanınmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Hatta işte yaklaşık yarım saat önce Hüseyin Hoca ile telefonda konuştuk. Yani mesleki yeterlilikle ilgili bir takım çalışmalar, belgelendirme ile ilgili çalışmaların devam ettiğini gördük. Şimdi kurumlardaki coğrafyacılar üzerinde konuşurken ben orada bir arkadaşım Antalya'daydı. Sanıyorum bir şirket kurmuştu. Kendisine sormuştum hani imza yetkisi diye. Şimdi biz meslek olmadığımız için, herhangi bir odaya bağlı olmadığımız için olsak da hangi odaya bağlı olacağız? Yani çevre mühendislerinin, jeoloji mühendislerinin böyle bir sıkıntı var. Yani imza yetkisi olmalı. O da yok yani. O da olabilmek için yani öncelikle meslek olduktan sonra da yeterli mezun sayısına, yani jeomorfolog olarak yeterli mezun sayısına ulaşılmalı. Tabii yani ama öncelikle hazır şu anda yaklaşık 35 kişi herhalde Murat'tan öğrendiğim kadarıyla arkadaşlarımız belediyelerde çalışıyor. Bu gerçekten tırnaklarıyla arkadaşlar kazıyarak buralara geldiler yani. Ama onların bu başarılı çalışmalarıyla coğrafyacıların, jeomorfologların da kendilerine görev verildiğinde bu işleri çok iyi layıkıyla yapabildiklerini göstermeye devam edeceklerini düşünüyorum yani. İşte daha önceki şeylerde de Devlet Personel Başkanlığı soruyor yani jeomorfolog olarak kimi işe alacağız diyor şimdi. Yani temel soru hangi lisans mezunu? Biliyorsunuz coğrafya bilimlerinde, beşeri coğrafyada, ekonomik coğrafyada, başka alanlarda da yüksek lisans veya lisans yapan arkadaşlar yoksa coğrafyayı bitiren herkes mi olacak? Ama sınav yaptığımızda Murat'la veya diğer arkadaşlarla, Çağlar Hocam'la da konuşurken matematik, istatistik ilgili sınavları bizim mezunlar nasıl geçecek? Bu ayrı bir soru işareti. İşte şimdi Jeomorfoloji Derneği belki bununla ilgili çalışmaları devam ettirir. Ya ben şöyle bakıyorum kendi adıma, hani yakın gelecek açısından bizim meslektaşlarımızı neler bekliyor, ne gibi alanlarda işte yan paylaşıyorum. Hani onun dışında sizin de aklınıza gelen şeyler vardır. İklim değişikliği bizim çalışma alanlarımızdan su sorunu, sürdürülebilir ucuz yeşil enerji, çevre felaketleri, doğal afetler, yer seçimi, dünya kaynakları krizi, açlık, yoksulluk, savaşlar ve bunlar yani insanı özellikle iklim göçmenleri yakında herhalde konuşulmaya başlayacak. Yani konuşulmaya başladı zaten. Yani ormanların tahribi, işte toprak degradasyonu, sel taşkın çığ, yani meteorolojik karakterli veya diğer karakterli afetler diyeyim veya şiddetli olaylar. Yani bunlar bizim meslektaşlarımızın çalışabileceği, hatta çalıştıklarında ben yürekten inanıyorum ki çok başarılı olacakları, hatta yani önemli katkılar sağlayacakları alanlar yani bunlar. Şimdi ben alt tarafa da Mars'ın iki uydusundan biri olan Phobos ilk insanlı seferini yapacak demiştim yani. Şimdi asteroid madenciliği başlayacak. Oğuz Hoca da hani işte madencilikte, MYT'de çalışıyor. Göktaşlarında da değerli madenler, hani belki bizim çok uzak gibi böyle bizim meslektaşlarımıza veya kamuda çalışanlara sorduğunuzda hani Mars'ta iş var desek ya görev kağıdı var mı, yolluğum kaç para, nerede kalacağım gibi sorular sor ama biliyorsunuz coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama diye bir iş var yani. Yani jeomorfologlar hani bana göre ne iş yapar? Benim kendi kişisel görüşüm. Kimdir, ne iş yapar? Yani yeryüzünün tarihine ilişkin diyorum, dünyayı şekillendiren süreçleri anlamaya çalışan ve yaşadığımız coğrafya üzerindeki nedenlerini ve etkilerini incelemekle uğraşan meslekteki insanlar diyorum. Bana göre böyle yani. Herkes başka şeyler yapabilir. Şimdi mesela neler yapıyor? Ben yıllarca Murat saydı zaten Bakanlıklar Arası Harita İşleri Koordinasyon Planlama Kurulu'nda görev yaptım yani. Görev yaparken bir ara Balıkesir'den Şermin Hoca vardı herhalde. Şermin Tağıl. Onlarla bir araya geldim. Ondan sonra Niğde'den bir hoca vardı ama şu anda beni bağışlasın adını bir an hatırlayamadım yani. Onlar vardı. Onun dışında pek kimseyi görmedim açıkçası. Yani Eylem 47'de de 36'da da ama onun yani oralarda ben meslektaşlarımızı ve akademisyenleri de gerçekten görmek istiyorum. Yani ulusal coğrafi bilgi sistemleriyle ilgili harita mühendislerinin hocaları, akademisyenleri, yani ben İstanbul'da bir toplantıya katılıyoruz. Ben İstanbul'dan Ankara'ya dönüyorum. Onların hocaları Adana'daki bir toplantıya gidiyor. Yani o zaman bizim hocalarımızdan da benim naçizane beklentim, yani Üniversite dışındaki kurumların yapmış oldukları çalışmalara şu anda kurumlarda görev yapan arkadaşlarımızla birlikte katılım sağlamalar, yani mesleğimizin oralarda tanınırlığını da arttırma yönünde diye düşünüyorum. Ben kendi adıma Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Sistemleri tema grupları çalışmalarına yıllarca, yani çalışma hayatımın benim tamamına yakını coğrafi bilgi sistemleriyle ilişkili geçti yani. En son CBS Kanunu, yani İmar ve İskan Kanunu'ndaki çalışmalara da mecliste 6 toplantısına katıldım yani. Şimdi Türkiye Mekansal Strateji Planı var yani, özellikle yerel yönetimlerdeki arkadaşları ilgilendirir bu yani. Bununla ilgili bir toplantıya gittiğimde ben İstanbul'dan Mehmet Hoca vardı, şehir bölge planlamadan yani. Ben dedim ki ya hocam bir tane coğrafyacı yok mu? Burada bir sürü masa var. Varmış bereket yani. Barış Mater Hoca varmış yani Türkiye'nin fiziki coğrafyası konusunda. Hani hiç yoktan iyidir ama hani keşke 4-5 tane hocamız orada. Çünkü yaklaşık 16-17 masa vardı. Yani sorunlar konuşulacak. Mekansal strateji planında olması gerektiğini hani herhalde düzeltiyor. Belediyede çalışan arkadaşlar benden daha iyi bilir yani. Bunun dışında ben o günkü sunumda da dil tarihteki toplantıda Mars jeomorfolojisi ve iklimi çalışan jeomorfolog var mı diye böyle ortaya bir soru atmıştım. Sağ olsun Profesör Doktor Cengiz Yıldırım Hoca dedi ki ben bir öğrencime verdim. Gerçekten gurur verici bir şey. Yani Mars'ı çalışmak için Mars'a gitmeye gerek yok. Yani NASA uydu görüntülerini yayınlıyor. Yani yayınladığı kadarıyla üzerinde çalışılabilir. Hatta bunun böyle olduğu ile ilgili ben şöyle bir baktım. Sizler daha iyi bakabilirsiniz. Yani işte gördüğünüz gibi yani antik Mars'ta yani su için bir takım jeomorfolojik kanıtlar olduğundan bahsediyor. Yani Mars jeomorfolojisinde. Değil mi? Hatta yansıda gördüğünüz gibi yani Mars jeomorfolojisinde görüyorsunuz yani fiziki coğrafya departmanının coğrafi bilgi sistemlerinin, jeomorfologların da o içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz yani. Ama hani bizim arkadaşlarımız da, bizim meslektaşlarımız da sanıyorum bu işin içerisinde olabilir ama gerçekten biraz daha eğitim konusunda eğitim programlarının gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben yani. Şimdi ben mesela çalışma hayatına yeniden başlamış olsam, yani jeomorfolog olarak neleri almak isterim diye kendi kendime soruyorum yani. Şimdi mesela yazılım yan tarafta kırmızı yansıda bilmiyorum gözükebiliyor mu? Benim yazılım şube müdürlüğü yaptığım zaman da ziraat mühendisi, jeoloji, makine, jeofizik görmüş olduğunuz mesleklerden insanların hepsi yazılım yapabiliyordu. Muhtemelen benim gördüğüm kadarıyla yazışmalarda bizim coğrafyacılardan, jeomorfologlardan da bu işi artık el atmış arkadaşlarımız var yani çok sevindirici. Yani ben coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama ile ilgili olabildiğince eğitim almak isterdim yani.
Onun dışında bilgisayar konusunda veri tabanları, yani ilişkisel veri tabanı ve işte NoSQL, MongoDB gibi veri tabanı ile ilgili en azından bunlara bir aşinalık, bunların tabloları nasıl oluşturulur, nasıl SQL yazılır, işte ArcGIS, MapInfo, Quantum ve Office'in işte Professional ile ilgili hiç olmazsa bu konuda bir donanım konusunda da temel seviyede bilgi sahibi olması lazım. Yani bilmiyorum kurslar var mı şu anda, lisans, bizim lisansta bunlar verilebiliyor mu? Programlamada Object Oriented yani işte veya Visual diller, .NET, C Sharp, Python gibi dillerden yani birilerine aşina olmakta fayda var. Yani bunlar neredeyse günümüzde olmazsa olmaza doğru gidiyor. Coğrafi bilgi sistemlerinde eğer web GIS yapacaksanız, yani GIS ile ilgili bunlara aşina olup bir takım şeyleri yapmanız. Modelleme konusunu mesela ben öğrenmek isterdim yani bununla ilgili. Algoritma yazabilme veya işte çok MCDA, çok kriterli karar verme analizi biliyorsunuz popüler yani veya analitik hiyerarşi yani ama temel seviyede mesela tabii bu arada fizik, kimya, biyoloji, botanik bilgisi de olması lazım. Eğer biz biyocoğrafyadan veya jeolojiden bahsediyorsak bence onlar da olması lazım. Ama olmazsa olmaz matematik, istatistik, hukuk, özellikle Hüseyin Hoca hatta bilmiyorum ama mesela kıyı kanununda yani jeomorfolog ismen geçiyor yani işte kıyı çizgisini belirleyenler, kıyı ve orman kanunu, çevre kanunu ve Avrupa Birliği müktesebatına da göz aşinalığı olması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bunlar ne bileyim böyle bir sertifika programı mı olur? Bölümler bunu yapar mı? Nasıl olur bilemiyorum açıkçası ama mesela yabancı dili biraz bilmek lazım. Yani yabancı dil olmadan neredeyse olmuyor. Bunun dışında bir de öğrenmeyi öğrenmiş olmak lazım bana göre yani. Nasıl öğreneceğini bilen birisi çok şeyi kendi başına da internetten öğrenebilir. Onun için internet okur yazarı da olmalı. Takım çalışmasına uyumlu, multidisipliner, çünkü işte ben hani birebir tanıdığım için Murat'ı veya Ömer'i ister istemez multidisipliner çalışmalar oluyor yani. İşte o meslek mi daha iyi, bu meslek mi daha iyi, biz daha mı iyiyiz gibi böyle kısır çekişmelere girmeden insanlarla ikili ilişkilerle, yapmış olduğumuz çalışmalarla, ortaya koymuş olduğumuz katkılarla bizim ne kadar değerli olduğumuzu, nerelerde onlara yararlı katkılar sağlayabileceğimizi göstermemiz gerektiğini düşünüyorum ben yani. Akıcı yazma ve konuşma becerileri tabii olmazsa olmaz yani. Uzmanlık sertifika programları eğer lisansta varsa mesela lisans süresi boyunca çevrenizde bu programları duyduysanız başka bölümlerden doğal afetler, risk yönetimi, yani bunlar iklim değişikliği, iklim politikaları, çevresel etki değerlendirilmesi, işte bilirkişilik, iş sağlığı güvenliği, raporlama gibi konularda da sertifika programları bence çok yararlı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum.